6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 183 Sevgi Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa 183. Şimdi bu sorulara cevap vermemizde bize yardımcı olacak bir deney yapalım. Deney yapalım, sesi engelleyelim. Malzemeler: çalar saat, ayakkabı kutusu, 3 adet, gazete kağıdı. Talaş amaç sesin yayılmasını önlemek için neler yapılabileceğini keşfetmek. Deneyin yapılışı. Çalar saati 10 dakika sonra çalacak şekilde kurunuz. Ayakkabı kutusunun içerisine çalar saati yerleştirip kapağını kapatınız. Çalar saatin sesini duyup duymadığınızı gözlemleyerek defterinize not ediniz. Daha sonra ayakkabı kutularından birinin içerisine gazete kağıdı, diğerinin içerisine talaş ve üçüncüsüne talaşla gazete kağıdı koyarak gözlemlerinizi tekrarlayınız. Ayakkabı kutusunun içerisine farklı malzemeler, pamuk, kumaş vb. Yerleştirerek etkinliğinizi tekrarlayabilirsiniz. Gözlemlerinizi tekrarlayarak sonuçlarını defterinize not ediniz. Sorular 1. Malzemeleri tek tek kullandığınız durumda hangi malzeme ile sesi daha az duydunuz? Cevap, talaşla olduğunda sesi daha az duydum. İkinci malzemeleri tek tek kullandığınız durumlar ile ikili kullandığınız durumu karşılaştırdığınızda nasıl bir sonuca ulaştınız? Cevap, ikili kullandığımızda ses yalıtımı daha fazla oldu. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 183 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.